Verelim gazı. Bakalım Clio ile yapabilecek miyiz? Ne diyorsunuz beyler, yapabilir miyiz? Abi sen yaparsın diyorsan yorum at abi. Hadi bakalım. Oha lan. Hadi be. Kaporta gitti. Hadi abi. Yapacağız. Clio ile yapacağız bu işi. Şurada bir iki yüzlere değil de iki yüz yetmişlerde, iki yüz seksenlerde falan çıkış yapabilsek çok güzel olacak. Birinci Ronaldo'ya geçtik. İkinci Ronaldo'ya geçtik mi? Evet, onu da geçtik. Yine üçüncü Ronaldo'ya takıldık. <laughs> Ulan oğlum bir türlü geçemedik be.